Hemen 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 ses hemen şey yapıyorum. Bugün GTA oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar bu Discord'u kapatalım.
Kimse yeni yara açamaz artık. Çok canım yandı, acımaz artık. Bugün düşerse.
Dur, kurgu yapacağız. Dur, bıçaklama, kurgu yapacağız. Kanka bak yüzünde şu sağ kulağın arkasında şey kalmış. Onu Patlatayım mı onu?
Nasıl ya? Patlatsana be.
Amına. Patladı mı kanka? Bak birazcık daha vurayım. Patladı mı kanka? Patladı mı kanka? Kanka niye cevap vermiyorsun?
Çiftçiler. Lan öldü bu ya, pardon.
Patlayacağım.
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
Sarışın Filizadın yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Ateşi bu çocuk güzelim.